Dünyanın en eski medeniyetlerinden biri olan Sümerler, tarih boyunca pek çok gizemin merkezinde yer almıştır. Ancak en büyük soru işareti onlara ilham veren tanrılar hakkındadır. Anunnakiler. Sümer tabletlerinde bahsedilen bu tanrılar sadece mitoloji mi yoksa gerçekten dünyamıza gelmiş ölümsüz varlıklar mıydı? Belki de bütün dinlerin ve uygarlıkların kökeni onlara dayanıyor. Bu yazıda Anunnakiler hakkındaki en şok edici teorileri, tarihsel kanıtları ve ezoterik sırları inceleyeceğiz. Gerçekten onlar gökten gelen tanrılar mıydı? Yoksa insanlık tarihini yönlendiren özel bir grup muydu? Sümerler, milattan önce 4000 civarında Mezopotamya'da, günümüz Irak topraklarında yükselen tarihin en eski medeniyetlerinden biridir. Onların keşfettiği çivi yazısı, insanlık tarihindeki ilk yazılı sistemlerden biridir ve bu yazılar Anunnakiler hakkında önemli bilgiler içermektedir. Sümerler, gelişmiş tarım teknikleri, şehirleşme ve astronomi bilgileriyle birdenbire tarih sahnesine çıkmış gibidir. Bilim insanları bu ani yükselişi açıklamakta zorlanırken, bazı teorisyenler bunun ilahi veya dünya dışı bir müdahaleyle gerçekleşmiş olabileceğini öne sürmüştür. Peki gerçekten de Sümerler, Anunnakiler tarafından yönlendirilen bir uygarlık mıydı? Anunnakiler, gökten gelenler kimdi? Sümer metinlerinde sıkça geçen Anunnakiler, gökten gelenler veya krallığı insanlığa getirenler olarak tanımlanır. Bu varlıklar Sümer mitolojisinde tanrı olarak kabul edilmiş ve çeşitli görevleri olduğu belirtilmiştir. Anunnakilerin en bilinen özellikleri kraliyet soyuna sahip olmaları. Sümerler, kralların ve yönetici sınıfın Anunnaki soyundan geldiğini düşünüyordu. İnsanlara bilgi ve teknoloji getirmeleri, astronomi, tarım, matematik ve inşaat teknikleri gibi alanlarda Anunnakilerin insanlara rehberlik ettiği anlatılır. İnsanları altın madenciliği için kullanmaları. Bazı teorilere göre Anunnakiler dünyaya altın çıkarmak için gelmiş ve insanları iş gücü olarak kullanmıştır. Bu anlatılar Anunnakilerin gerçekten var olup olmadığı konusunda büyük tartışmalara neden olmuştur. Ancak asıl önemli soru şu: eğer Anunnakiler gerçekse neden bugüne kadar açık bir kanıt bulunamamıştır? Arkeologlar tarafından bulunan Sümer çivi yazılı tabletleri Anunnakiler hakkında çok detaylı bilgiler içermektedir. Bu tabletlerde anlatılanlara göre Enlil ve Enki, Enlil, dünyanın yönetimini üstlenen ve insanlara mesafeli yaklaşan bir tanrıydı. Enki ise insanları eğiten ve onlara yardım eden bir figürdü. İnsanlığın yaratılışı, Sümer metinlerine göre insanlar Anunnakiler tarafından yaratıldı. Ancak bu yaratılış süreci klasik dini anlatılardan oldukça farklıdır.
insanların tanrıların ihtiyaç duyduğu bir hizmetçi türü olarak var edildiği anlatılır. Büyük Tufan, Nuh Tufanı benzeri bir felaketin Sümerler tarafından da yazıldığı görülmektedir. Bu anlatıya göre Anunnakiler insanlığın yok edilmesini istemiş, ancak Enki, Ziusudra, Sümerlerin Nuh'u adlı birine haber vererek onun ve ailesinin kurtulmasını sağlamıştır. Sümerlerin tabletlerinde anlatılan bu hikayeler, Anunnakilerin gerçekten dünyaya gelip gelmediği konusunda büyük tartışmalara yol açmıştır. Ancak bazı araştırmacılar bu mitlerin sadece sembolik anlatılar olduğunu iddia etmektedir. Peki ya gerçekler çok daha derinse? Bazı teori ve antik yazıtlara göre Anunnakiler insanı köle olarak yaratmıştı. Mezopotamya mitolojisinde anlatılan hikayelere göre Anunnakiler iş gücüne ihtiyaç duydukları için ilkel insanı, yani Homo sapiens'i DNA manipülasyonu ile yaratmış olabilir. Sümer yaratılış efsanesinde Enki ve Ninhursag adı verilen iki tanrının kendi kanlarından bir örnek alarak ilk insanı yarattığı anlatılır. Bu anlatı modern genetik mühendislik ve DNA teknolojisi ile paralellik taşıyan bir hikaye midir? Bazı komplo teorisyenlerine göre insanlık tarihi boyunca elit ailelerin Anunnakiler tarafından yönetildiği ve dünya üzerinde gizli bir düzeni yürüttüğü iddia edilmektedir. Dünyanın çeşitli bölgelerinde bulunan devasa yapılar, eski uygarlıkların gelişmiş teknik bilgiler içerdiğini gösteriyor. Peki bu bilgiler nereden geldi? Mısır piramitleri ve Sümer zigguratları neden gökyüzüne doğru inşa edilmiştir? Uzaydan gelen tanrılar mı gözetliyordu? Antik haritalar binlerce yıl önce dünyanın buzullarla kaplı bölgelerini neden detaylı bir şekilde gösteriyor? Dünyadaki bütün mitolojilerdeki ortak tanrı figürleri Anunnakilerin izleri olabilir mi? Bazı teorilere göre Anunnakiler bugün bile elitlerin içinde gizlice bulunmakta ve dünyaya yön vermektedir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, esen kalın.